Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte çıtçıt toka yapacağız yine. Bu sevimli köpüş. Evet, şu yanaklarını da yapıştırmadım daha ama silikonla yapıştıracağım. Şöyle çevireyim. beş santimlik bir çıtçıt toka kullandım. beş santimlik çıtçıt tokayı şuradan kulağından aşağı kısma doğru yaptım. Şu kulak kısmı boş yani. Evet, şu şekilde düz bir şekilde yapsa, e, birazcık kalıyor kenarlarında. Daha büyüğü de çok güzel durmayacağı için bu kadar ördüm. E, şimdi birlikte bu iple çok fazla görünmüyor. O yüzden size normal bir koton iple göstereceğim. E, parça parça neleri yaptığımı şimdi birlikte başlayalım. E, başlamadan önce yorum ve beğenileriniz beni daha fazla kişiye ulaştırıyor. Yaparsanız sevinirim ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi başlayalım. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu iple yaparsanız eğer e, sihirli halka yapınca maalesef şey yapmıyor. Hani bu sihirli halkanın ipini sonradan çekiyoruz ya. Onu çekerken kopuyor veya tam olarak e, kapanmıyor. Bu yüzden ben ortasına altı tane zincir çektim. Büyük kafa kısmını yaparken. Şimdi o kısmı başlıyoruz ama koton ipi olduğu için şimdi ben sihirli halka yapıyorum. Eğer siz bu iple yapıyorsanız dediğim gibi altı zincir çekiyorsunuz. Şimdi şöyle hemen sıkıladım ve çıkarttım. bir, iki tane zincir çekiyorum, başını doluyorum. Sihirli halkamın arasından geçirip çıkarttım. üç tane ilmeğimiz var. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Başını doladım, sihirli halkamın arasından geçirdim. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yaptım. İki tane oldu. Şu zincirimizi saymıyoruz. Toplamda on beş tane ikili trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane yaptıktan sonra sihirli halkamı tam olarak kapatıyorum.
Ve ilk yaptığım ikili trabzanın üzerine geliyorum. Arasından ipimi geçirdim ve diğer ilmeğin üzerinden kaydırma yapıyorum. Evet, şimdi kafa kısmı bu kadar. Tabii ki bu iple küçük oluyor. Ee, bu iple kullandığınız zaman bu kadar büyüklükte elde ediyorsunuz zaten. Bunu iple ördüğünüzde tabii ki şu anda bir yetmiş beş milimlik, e, tığ kullanıyorum. Bununla değil, kalın üç, üç milimlik falan, e, kullanmak gerekiyor. O yüzden daha büyük oluyor. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektik. Başını doladık. Hemen olduğumuz yere ikili trabzan yapıyoruz. Yanındaki yuvaya, yanındaki yuvaya. Evet. Zincirimiz ve üç tane ikili trabzanımız. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve kaydırmamızı yapıyoruz aynı yuvaya. Şimdi buradan yanındaki yuvadan kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane kaydırma yaptık. bir, iki, üç tane zincir çektik. Aynı yuvaya. iki, evet, üç tane yaptık. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane zincir çekip ipimizi kesebiliriz. Evet, bu şekilde kafa kısmımız, şöyle kulaklarımız ve kafa kısmımız oluştu. Şimdi bir de şu ağız kısmını yapıyoruz. Ağız kısmı için de yine sihirli halkamızı yapıyoruz. İpimi de kopartmayacağım açıkçası. Çünkü bunu bu şekilde hiçbir şey yapamam. Evet, şuradan hemen sihirli halkamdan bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. İlk yaptığım sık iğneye kaydırmamı yapıyorum. Evet, bu şekilde ağız kısmını yapıyorum. Ağız kısmı da yine dediğim gibi bu çok küçük, yanaklardaki de aynısı. Yani şu yanaklarla bu ağız kısmı aynı. Ama dediğim gibi bu koton iplerle bu kadar oluyor. Diğer iple bu şekilde oluyor. Şimdi bunları ördükten sonra ne yapıyoruz? Hemen bu ağız kısmını buraya dikiyoruz.
Ee, ve ben boncuk kullandım. Gözlerde ve burunda aynı boncuk var. Gözlerine diktim, burnuna diktim ve burnunun alt kısmına şöyle bir çizgi halinde siyah yaptım. İsterseniz az da yapabilirsiniz. Yani çok da belli olmuyor. Belki biraz daha kalın iple daha fazla belirgin olabilir ama ben bu kadar yeterli buldum. Evet, bunları bu şekilde birleştiriyoruz. Bunları zaten buraya yapıştıracağım direkt. Bir de fiyonk yaptım. Fiyonku çok daha öncesinde de kullanmıştım. Zaten sürekli yaptığım bir şey. Sihirli halkamı yapıyorum. iki, üç tane zincirimi çektim. Başını doladım. İkili trabzan yapıyorum iki tane. Ondan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ve sık iğne yaptım. Bunu bir kez daha tekrarlıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. iki tane ikili trabzan, bir, iki, üç tane zincir ve sihirli halkamın arasına sık iğne. Bir tane zincir çekiyorum ve sihirli halkamı kapatıyorum. Evet, bu şekilde. Ondan sonrasında ipimizi sarıyoruz. İki tane ipimiz oluyor. Birini bir taraftan dolandırıyoruz şu şekilde. Diğerini de diğer taraftan dolandırarak bağlayıp ondan sonrasında monte ediyoruz. Daha sonra mutlaka ama mutlaka bakın gördüğünüz gibi şurada dikiş yaptım. Keçeyle kapladığımız e, tokamızı ne yapıyoruz? Kenarından dikiyoruz. Ve bu şekilde tokamız hazır oluyor. Bu iple göstermek isterdim ama gerçekten ne yapıldığı görünmüyor. O yüzden gösteremedim. Dediğim gibi bu adımları teker teker uyguladığınızda zaten siz de sevimli köpüşü elde edersiniz. Evet dostlar, bugün de bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.